Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın ilçe başkanım, kıymetli ilçe, ilçe yöneticilerim. beş bin yıllık Türk devlet geleneğini maziden atiye aktaran bu kutlu sevdaya gönül vermiş çok değerli dava arkadaşlarım. Basınımızın güzide temsilcileri. Malumunuz üzere Milliyetçi Hareket Partisi olarak tüm yurtta üç yılda bir yapılan olağan kongre sürecine girmiş bulunmaktayız. dört Ocak iki bin on beş Pazar günü Dünya Miras Kenti Safranbolu'muzun kongresinde Allah nasip ederse, kısmet ederse gerçekleştirmiş olacağız. kırk iki yıllık hayatımda otuz yıldır ülkücü ve milliyetçi hareketin bir neferi olmaktan gurur ve onur duydum. Son nefesime kadar da duymaya devam edeceğim. Bu kutlu hareketin tabiriyle uç beyi olarak görev yaptığım Ocak Başkanlığımın önce ve sonrasında almış olduğum edep, ahlak ve terbiye gereği ve cennet mekan Alparslan <clears throat> Başbuğum Alparslan Türkeş'in dediği gibi ülkücünün partisi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Sözünden yola çıkarak ülkücülüğün, Alp erenliğin ve Türk İslam mefkuresinin dünyada ve siyasi arenadaki tek temsilcisi olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin Safranbolu İlçe Başkanlığı görevine genç, dinamik ve başarılı çıtasını yükseltecek dava arkadaşlarımla birlikte talip olduğumuz partimizde kıymetli ülküdaşlarımızın ve siz sayın basın, basın mensupları huzurunda tüm kamuoyuna bildirir. Bu vesileyle hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz der.